Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Lisans Bölümü üçüncü sınıf derslerinden olan Çocuk Hakları ve Hukuku dersinin birinci ünite ders özetiyle başlıyoruz. İlk ünitenin başlığı hukuka ve çocuk hukukuna giriş. Hukuk ve hukukun dallarını inceleyeceğiz. İlk alt başlığımız sosyal düzen kurallarıdır. İnsanın içerisinde yaşadığı sosyal yapıyı düzenlemek amacıyla ortaya çıkmış bir takım kurallar bulunmaktadır. Kısaca sosyal düzen kuralları ya da beşeri davranış kuralları olarak isimlendirilen bu kurallar, din kuralları, ahlak kuralları, örf ve adet kuralları, görgü kuralları ve hukuk kurallarıdır. Şimdi sırasıyla bunlara bakalım. Sosyal düzen kuralları içerisinde en eski olanı din kurallarıdır. Diğer sosyal düzen kurallarının da temelinde din kuralları vardır. Din kuralları semavi dinler açısından Allah tarafından konulan ve peygamberler aracılığıyla insanlara ulaştırılan kurallardır şeklinde tanımlanabilir. Bu kurallara uymamanın yaptırımı manevi olup günah ya da sevap şeklinde ifade edilir. Ahlak kurallarına baktığımızda içerisinde yaşanılan toplumda iyi ve kötü şeklinde oluşan değer yargılarına göre yapılması gereken ya da yapılmaması gereken davranışlara yönelik kurallar bütünüdür. Ahlak kurallarını insanın kendisine karşı olan ödevleri düzenleyen kişisel yani subjektif ahlak kuralları ile topluma karşı olan ödev ve yükümlülüklerini düzenleyen sosyal yani objektif ahlak kuralları şeklinde ikiye ayırmak mümkündür. Kişisel ahlak kurallarının yaptırımı vicdan azabı şeklinde ortaya çıkarken toplumsal ahlak kurallarının yaptırımı ise ayıplama ve kınama şeklinde ortaya çıkar. Yani her iki durumda da ahlak kurallarının yaptırımı manevidir. Görgü kuralları ise yeme, içme, giyinme gibi insanın günlük yaşantısında uyması gereken kurallar ile bayram ve tören gibi topluluklarda uyması gereken kurallardan oluşur. Adab-ı muaşeret kuralları olarak da isimlendirilen bu kurallar kendisine uyulmaması durumunda nezaketsizlik, kabalık ya da görgüsüzlük şeklinde nitelenen manevi bir yaptırım ile kınanır. Örf adet kuralları ise toplumda ortaya çıkış zamanı bilinmeyecek kadar eski olup tekrarlana gelen ve bu tekrarlanma sebebiyle toplumun kendisine uyulmasını zorunluluk olarak kabul ettiği kurallar şeklinde tanımlanabilir. Örf adet kurallarına uymamanın da yaptırımı manevi bir nitelik arz eder. Çoğunlukla kınama ve dışlama şeklinde ortaya çıkar. Hukuk kuralları da diğer sosyal düzen kuralları gibi içerisinde yaşanılan toplumda düzeni sağlamaya yönelik olan kurallardır. Hukuk kuralları hem kaynağı ve yapılış biçimi açısından hem de sahip olduğu yaptırım türleri açısından diğer sosyal düzen kurallarından oldukça farklıdır.
Hukuk kuralları ve özellikleri. Hukuk kuralları kişinin diğer kişilerle ve devletle olan ilişkilerini düzenleyen, yetkili organlar tarafından konulmuş ve uyulması maddi yaptırıma bağlanmış kurallar bütünüdür. Hukuk kuralları diğer sosyal düzen kurallarından farklılıklar taşısa da en belirgin fark kamu gücü ile desteklenen maddi bir yaptırıma sahip olmasıdır. Biliyorsunuz diğerleri manevi yaptırıma sahipti. Bununla birlikte hukuk kurallarının tamamı yaptırıma sahip kurallar değildir. Bu açıdan hukuk kuralları emredici, tanımlayıcı, yorumlayıcı ve tamamlayıcı olarak dört gruba ayrılırlar. Bu dört gruba baktığımızda e, yaptırım mutlaka uyulması gereken emredici kurallara ilişkindir. Yani emredici kurallar arkadaşlar uyulması zorunlu olan, yaptırımı olan kurallardır. Örneğin evlatlık ile evlat edinen evlenemezler. Yani burada e, bize uyulması zorunlu olan bir madde verilmiştir. Peki bunlar evlenmeleri durumunda ne oluyor? Evlilikleri geçersiz olmaktadır. Yani hiçbir hükümü yoktur, hükümsüzdür. Tanım içeren hukuk kurallarına tanımlayıcı hukuk, hukuk kuralları adı verilir. Örneğin anne çocuğu doğuran kadındır şeklinde e, tanım yapılmıştır. Yorumlayıcı hukuk kuralları ise irade beyanlarını yorumlarlar. Örneğin ayın başı ifadesinden ayın birinin anlaşılması gibi. Tamamlayıcı hukuk kuralları ise tarafların kendilerinin belirlemediği konularda kanun tarafından uygulanmak üzere kabul edilmiş kural, kurallardır. Yani eksik olan tarafı e, e, kanun kendisi tamamlamaktadır. Herhangi bir konuyla ilgili. Hukuk kuralları dışındaki diğer sosyal düzen kuralları yazılı kurallar değildir. Yani bir tek hukuk kuralları yazılıdır. Din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları yazılı değildir. Din kurallarının genel karakteri değişmez nitelikte olmalarıdır. Yani dogmatiktir. Bunu e, lisede de çok duymuşsunuzdur. Ahlak kurallarının da kişisel ahlak kurallarındaki değişimin toplumsal ahlaka yansıması sonucunda zaman içerisinde değişikliğe uğraması mümkündür. Hukuk kuralları ise diğer sosyal düzen kurallarından farklı olarak daha kolay değişebilen kurallardır. Hukukun bölümleri ve dalları. Türk hukuku, Roma hukukunun devamı niteliğindeki Kara Avrupası hukuk sisteminin bir parçasıdır. Kökeni Roma hukukuna dayanan Kara Avrupası hukuk sistemi üç büyük hukuk sisteminden birisidir. Diğer iki hukuk sistemi ise İslam hukuk sistemi ve Anglo-Sakson hukuk sistemleridir.
Roma hukuk sistemi milattan önce yedi yüz elli üç yılında Roma Site Devleti'nin kurulmasıyla oluşmaya başlamıştır. Kökeni dini kurallara ve örf adet kurallarına bağlı olan bu hukuk zaman içerisinde seküler hale gelmiştir. Yani burada sekülerden kasıt arkadaşlar e, dinden bağımsız hale gelmiştir. Bir süre sonra hukuk kuralları kişilerin kendileri arasındaki ilişkilere uygulanan özel hukuk kuralları ve toplumun geneliyle kişilerin devletle olan ilişkilerine uygulanan kamu hukuku kuralları şeklinde ikiye ayrılmıştır. Burada arkadaşlar özel hukuk kuralları bir kişi ile diğer bir kişi arasındaki kuralları düzenliyor. Kamu hukuku ise kişi ile devlet arasındaki kuralları düzenliyor. İlk olarak kamu hukuku dallarına bakalım. Anayasa hukuku, devletin şeklini, yapısını, temel nitelikleri, organlarını ve bu organlar arasındaki ilişkiler ile bireylerin devlet karşısındaki temel hak ve özgürlüklerini düzenleyen kurallardan oluşur. Ceza hukuku, kişisel öç alma ve kısas sistemine devletin müdahale ederek cezalandırıcı kuralları kendisinin koymaya başlamasıyla ortaya çıkmıştır. En eski kamu hukuku dalıdır, bunu bilelim. İdare hukuku, temelleri devlet idare yapısındaki gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkan yönetim ile ilgili kurallardır. Vergi hukuku, devlet yapısının büyümesi ve görevlerinin artması sonucu ortaya çıkan mali ihtiyaçların karşılanması amacıyla getirilen kurallardan oluşur. Doğrudan dolaylı, kazançtan, servetten, kişilerden, kurumlardan alınan pek çok türü vardır. Devletler genel hukuku, devletlerin birbirleriyle olan ilişkilerini ele alınır. Örnek olarak antlaşmalar, savaş, barış örnek gösterilebilir. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken e, aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku dalıdır veya kamu hukuku dalı değildir gibi soru gelebilir. Bu yüzden bu alt başlıkları mutlaka bilelim. Özel hukukun dallarına baktığımızda ilk olarak medeni hukuk karşımıza çıkıyor. Medeni hukukun da kendi içerisinde kişiler, aile, eşya, miras ve borçlar hukuku alanları vardır. Ticaret hukukuna baktığımızda sanayi devriminden sonra gelişen alandır. Ticari işletme, şirketler ve kıymetli evrak hukuku gibi alanları vardır. İş hukuku sanayi devrimiyle gelişen ve hala devam eden daldır. Medeni yargılama hukuku, davaların kim tarafından, hangi mahkemede ve nerede açılacağı, iddiaların nasıl ispatlanacağı ve yargı yolları gibi konular ile ilgilenmektedir. Devletler özel hukukuna baktığımızda özel hukuka ilişkin uyuşmazlıklarda yabancılık unsuru olması durumunda uygulanacak hukuk ve kuralların yanı sıra vatandaşlık hukuku ve yabancılar hukuku gibi alanlar ile ilgilenmektedir. Arkadaşlar yine burada da e, aşağıdakilerden hangisi özel hukukun dallarıdır veya değildir gibi gelebilir. Yine alt başlıkları bilelim.
Çocuk hukukunun konusu, kaynakları ve Türk hukuk sistemindeki yeri. Hukuk, kişinin diğer kişilerle ve devletle olan ilişkilerini düzenleyen, yetkili organlar tarafından konulmuş ve uyulması maddi yaptırıma bağlanmış kurallar bütünüdür şeklinde ifade edildiğine göre çocuk hukuku da kısaca bu kuralların çocuklar ile ilgili olan kısmını ifade eder. Çocuk hukukunun hukuk sistemi içerisindeki yeri. Anayasa hukukunda çocukların korunmasına ilişkin temel prensipler yer almaktadır. Çocuk hukukunun kamu hukuku alanındaki yansıması ceza hukuku alanında görülür. Çocukların işledikleri suçlardan dolayı cezai sorumluluklarının nasıl olduğu, hangi yaştan itibaren yargılanabilecekleri, çocuklara ilişkin uygulanabilecek güvenlik tedbirleri, cezalar ve cezalarda yapılacak indirimler, çocukların suçun faili olmaları durumunda karşılaşılacak çocuk hukuku konularıdır. Çocukların ceza hukukunda suçun mağduru ya da suçtan etkilenen olmaları açısından ise çocuklara karşı işlenen suçlar ile özellikle çocuk istismarı ve bu suçlarla mücadele yolları yine çocuk hukukunun konuları içerisinde yer alır. Çocuk ile ilgili yapılan idari işlem türleri ve özellikle çocukların eğitimi ve sağlığı alanında yapılan genel düzenleyici işlemler çocuk hukukunun idare hukuku ile ilgili yönünü oluşturur. Uluslararası hukuk açısından bakıldığında savaş ve doğal afetler gibi sebepler ile gerçekleşen göçlerden en çok etkilenen çocuklardır. Göç edilen ülkenin vatandaşı olmadıkları için milli hukuk ile çözülemeyen sorunlar uluslararası hukukta göz önünde bulundurularak çözülmeye çalışılmaktadır. Özel hukuk alanında ise çocuk hukuku temelde medeni hukukun bir parçasıdır. Kişiler hukuku açısından çocuğun tanımı, ehliyeti, aile hukuku açısından çocuğun soybağı, evlat edinilmesi, velayet ve vesayet ile ilgili konular, çocuk malları, çocuk hukukunun temel konularıdır. Borçlar hukuku açısından çocuğun sorumluluğu, çocuğun mirasçılığı da burada yer almaktadır. Çocukların işçiliği, çocuk sömürüsünün ve istismarının en temel sorunlarından birisidir. Çocukların emeklerinin sömürülmesi, iş hukukunun sanayi devriminden beri en temel sorunlarından birisidir. Çocuk hukukunun yargılama alanındaki kısmı ise çocuk adalet sistemidir. Çocukların davacı, davalı, tanık veya davanın konusu olarak mahkemelerde yer alması durumunda izlenecek usul ve yöntemler çocukların korunması ile yakından ilgilidir. Çocuk mahkemeleri de çocuk adalet sisteminin en önem-, en önemli aşamalarındandır.
Anayasada da yer alması sebebiyle çocuk hukukunun tartışmasız en önemli ilkesi zayıf tarafın korunmasına yönelik bu ilkenin özel bir görünümü olan çocuğun üstün yararı ilkesidir. Çocuk hukukunun çocuklarla ilgili sorunları çözmesi ve çocukların en az zararla hukuki süreçleri atlatmaları bu ilkenin ödünsüz uygulanması ile mümkün olabilmektedir. Çocuk hukukunun konusu olarak çocuk kavramı. Kelime anlamıyla çocuk, Türk Dil Kurumu sözlüğünde küçük yaştaki erkek veya kız, soy bakımından oğul veya kız, evlat, bebeklik ile ergenlik arasındaki gelişme döneminde bulunan oğlan veya kız, uşak şeklinde tanımlanmıştır. Bunların yanında genç erkek, büyükler arasında daha az yaşlı olan kişi olarak da tanımlamalar vardır. Yetişkin olmasına rağmen yaşına uymayan şekilde davranan bir kişiye de çocuk denmektedir. Fakat bizim için önemli olan kısım hukuki bir kavram olarak çocuk kelimesinin tanımıdır. İlk anlamda ana ve baba ile soybağı ilişkisi içerisinde olan kişiyi tanımlamak için kullanılmaktadır. Çocuk kelimesinin hukuk dilinde ifade ettiği bir diğer anlam ise doğumla başlayan ve erişkinliğe kadar olan dönemdeki kişidir. Genel olarak çocuk haklarının tarihine bakıldığında karşımıza dört önemli belge çıkmaktadır. Bu belgeler bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi, bin dokuz yüz elli dokuz tarihli Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Bildirgesi, bin dokuz yüz altmış üç tarihli Türk Çocuk Hakları Bildirisi ve en son olan ve en önemlisi olan bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi iki Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye ise sözleşmeyi on dört Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde imzalamış, on bir Aralık bin dokuz yüz doksan dört günü ise resmi gazetede yayımlanmıştır. Bu sözleşme uyarınca çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken yaşta reşit olma durumu hariç on sekiz yaşına kadar her insan çocuk sayılmıştır. Çocuk Hakları Sözleşmesi çocukluk döneminin ergin olma ile ve nihayet on sekiz yaşın tamamlanması ile sona erdiğini kabul etmiştir. Türk Medeni Kanunu'na göre doğumla çocuk olunur, hak ehliyeti kazanılır, on sekiz yaşın dolmasıyla da erginlik başlar. Arkadaşlar burada hak ehliyetinin doğumla kazanıldığını bilelim. Cenin doğum öncesinde hak ehliyetini ana rahmine düştüğü andan itibaren sağ doğması şartıyla haizdir. Haizdir kelimesinden kasıt arkadaşlar, yani, e, bunu kullanma hakkına sahip, sahiptir. E, bu hak kullanma yetkisi ondadır, e, gibi düşünülebilir. Bu husus miras hukuku alanında çocuğun mirasçılığı durumunda fark oluşturmaktadır.
Türk Ceza Kanunu'na göre çocuğun cezai sorumluluğu on iki yaşını doldurmasıyla başlamaktadır. Yani arkadaşlar, çocuk herhangi bir suça karışması halinde on iki yaşını doldurması ile ceza verilebiliyor. Bu yaşa kadar ancak güvenlik tedbirleri uygulanabiliyor. on iki yaşını doldurduktan sonra on beş yaşını dolduruncaya kadar olan dönemdeki çocuklar için duruma göre ceza sorumluluğu yok ya da var kabul ediliyor. Buna göre ceza sorumluluğu yok kabul edilir, edilirse çocuklara özgü güvenlik tedbirlerine başvurulabilir. Cezai sorumluluğun olduğu kabul edilecek olursa çocuğun suçtan indirimli olarak hüküm giymesi söz konusu olacaktır. on beş yaşın doldurulmasından itibaren on sekiz yaşını dolduruncaya kadar olan süreçteki çocukların suç işlemesi durumunda ise cezalardan indirim yapılır. Yani genel olarak özetlersek arkadaşlar, on iki yaşından önce sadece güvenlik tedbiri uygulanıyor. on iki on beş yaş arasında cezai sorumluluğa bakılıyor. Eğer, eğer cezai sorumluluk yoksa güvenlik tedbiri uygulanıyor. Cezai sorumluluk varsa indirimli suç, yani indirimli ceza veriliyor. on beş yaşını doldurduktan sonra on beş on sekiz yaş arasında bir suça karıştıysa da indirimli ceza alıyor. Medeni kanuna göre gerekli düşünsel olgunluğa erişmiş çocukların velayet ve vesayet söz konusu olduğunda düşüncelerine başvurulması, görüşlerinin dinlenmesi söz konusudur. Tam olarak bir yaş belirtilmese de ergenlikle de birlikte düşünülerek bu dönemin on iki on dört yaşlarında başladığı belirtilebilir. Çocuğun kendi iradesinin bu doğrultuda olması ve ailesinin de oluru ile mahkemece ergin kılınabilmesi için on beş yaşını doldurmuş olması gerekir. Dernekler Kanunu'na göre ayırt etme gücüne sahip on beş yaşını bitirmiş küçükler yasal temsilcilerinin yazılı izniyle çocuk dernekleri kurabilir ve üye olabilirler. Medeni Kanun'a göre ölüme bağlı tasarruflardan vasiyetname yapabilmek için on beş yaşını doldurmuş ve ayırt etme gücüne sahip olmak gerekir. Hakim tarafından on altı yaşın doldurulması halinde olağanüstü durumlarda çocuğun evlenmesine izin verilebilir. Bu konuda takdir yetkisi hakimde olup karar verirken çocuğun üstün yararı göz önünde tutulmalıdır. Arkadaşlar yani, e, olağanüstü bir durum varsa ve, e, on altı yaşını doldurduysa, e, çocuk, hakimin takdir yetkisi ve çocuğun yararınaysa da, e, evlenmesine izin veriliyor. Evlenme ehliyetini kanuni temsilcisinin rızasıyla kullanabilecek şekilde de olsa on yedi yaşında kazanır. Yani on yedi yaşındaysa temsilcisinin rızası ile yine evlenebiliyor. on sekiz yaşında zaten kendi isteğiyle, e, evlenebiliyor.
Evet arkadaşlar, ilk ünitenin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.